Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. Benim nefeslerim çok daha kuvvetli. İçindeki karanlık, dışındakinden çok daha güçlü.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu kısa hemen bilgilendirme olarak çekiyorum. Öyle atayım dedim. Yazı olarak topluluğa yazdığım zaman herkes görebilmiyor. Göremiyorlar. Şimdi ben Master'dım. E, dün Master olmuştum. Bugün birinci gün Master olmamda. yüz sekiz puan oldum. Saat şu anda on dört kırk iki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on dört kırk bir saat. E, ben şu an oyun oynamayıp gece üçe kadar beklersem oyun güncelliğinde beni üstatlığa atacak. Yani dün Master oldum. Bugün Grandmaster oldum. Ama ben gece üçe kadar beklemeyeceğim. Avrupa sıralamasına da girmiş miyiz diye bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir en aşağıya doğru iniyorum. Normalde benim üstatlık olmam gerekiyor şu anda. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Evet, girmişim arkadaşlar. on dakika sonra sıralama güncellendiğinde iki yüzüncü sıraya ben geçeceğim. Ee, sıralamada on on beş dakika sonra güncellenir. Ee, şimdi ustalık yüz sekiz puan olduk. Sistem şu şekilde: ustalık oluyorsun, yüz puana çıkıyorsun. Oyun gece üçte güncellendiği zaman seni Grandmaster atıyor. Yani ben şu an oyun oynamayıp gece üçü beklersem Grandmaster olacağım. Ama iki yüz puana kasarsam Challenger olacağım. Yani üstatlık olduğunuzda, üstatlıkta da yüz puan kastığınızda zaten direkt Challenger'a çıkıyorsunuz. Ben ustalık oldum. Gece üçte Grandmaster olmayı beklemeden iki yüz puana çıkarsam, yani doksan sekiz puan daha kasarsam direkt Challenger'a atlayacağım. Hani üstatlık logosunu görmeden direkt Challenger'a atlamış olacağım. Aslında aynı mantık, aynı puan. Sadece oyun güncellemesini beklemeyeceğim Challenger olmak için. Ustalıktan direkt Challenger'a geçeceğim ve bunu bir günde yapmaya çalışıyorum. Gerçekten zor. Dün Master oldum. Aradan bir gün geçti. Bugün Grandmaster oldum. Aynı gün içerisinde Challenger olmaya çalışıyorum. Bakalım, tüm bilgilendirmeleri zaten paylaşıyorum. Discord sunucumda yoksanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Oradan tüm bilgilendirmeleri yapıyorum. Haberiniz olsun. Discord sunucumda hakkında kısmında falan vardır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. Benim nefeslerim çok daha kuvvetli. İçindeki karanlık, dışındakinden çok daha güçlü.